Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Estonya Meclis Başkanı Henn Põlluaas yaptığı açıklamada, Rusya'nın Peskov ve Leningrad vilayetine ait bazı toprakların Estonya'ya devredilmesi gerektiğini söyledi. Habere göre, Tartus Anlaşmanın hale geçerli olduğunu söyleyen Põlluaas, Estonya ile Rusya arasındaki sınırı tanımladığını ve uluslararası hukuk kapsamında hala yürürlükte olduğunu savundu. Põlluaas, Rusya ile 2014 yılında sınırın çizilmesi konusunda imzalanan anlaşmanın parlamento tarafından onaylanmayacağını da hatırlattı. Tartus Anlaşması, 1920'de Rusya Sovyet Federatif Sosyalist Cumhuriyeti ile Estonya arasında imzalandı. Anlaşmaya göre, Pskov eyaletinin bir kısmının yanı sıra, Leningrad bölgesindeki bazı bölgeler Estonya'ya devredilecekti. 1944'te Estonya'nın Sovyet işgalinden sonra, Rusya bu bölgeleri ilhak etti. 2005 yılında Moskova ile Estonya arasında yeni bir sınır anlaşması imzalandı. Anlaşmanın onaylanması sırasında Estonya, Tartus Anlaşması'na bir ilave ekledi. Moskova daha sonra anlaşmanın kabul edilemez olduğunu söyledi ve bu da tarafların 2014 yılında yeni bir sınır anlaşması taslağı imzalamasına yol açtı. Anlaşmanın her iki tarafın parlamentosuna onaylanması için gönderilmişti. Dünyada ve Türkiye'de en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.